Arkadaşlar biliyorsunuz.
AK Parti Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Aydın Ayaydın, Milas İkizköy, Çamköy ve Karacahisar mahallelerinde 190 parsellik tarım arazisinin kamulaştırılmasına yönelik kararın yeni bir Cumhurbaşkanı kararıyla iptal edilmesi ve yürürlükten kalkmasının perde arkasını anlattı. İkizköy, Çamköy ve Karacahisar mahallelerinde 190 parsellik tarım arazisinin Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından kamulaştırılmasına yönelik karar, dün gece Resmi Gazete'de yayınlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı 8259 sayılı kararla yürürlükten kalktı. Muğla kamuoyunda memnuniyetle karşılanan iptal kararı ile ilgili süreci, kararın geri alınması için yoğun çaba gösteren, kurduğu temasla sorunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a anlatan ve kararın iptal edilmesi noktasında ikna eden AK Parti Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Aydın Ayaydın anlattı.
Sayın Cumhurbaşkanımız olayı olduğu gibi anlattığınız vakit, olayı somut olarak ortaya koyduğunuz vakit kesinlikle doğru neyse o yönde kararını geliştiren bir insan olduğu için bu olaya da bizim anlattıktan sonra bu olaya sıcak baktığını gördüm. Ertesi günde Sayın Cumhurbaşkanımız Şırnak ve Mardin gezisi vardı. İki telefon görüşmesi de Şırnak ile Mardin'de de Sayın Cumhurbaşkanımızla telefon görüşmeleri yaptık. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bizim olayı somut olarak bütün yönleriyle önüne koyduğumuz için Sayın Cumhurbaşkanımız tatmin oldu ve Sayın Cumhurbaşkanımız talebimizi yerinde görerek dün akşam itibariyle gecesi 24'te resmi gazetede yeni bir Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlayarak bir önceki çıkarılan kararnameyi yürürlükten kaldırdı.
Kamulaştırma kararını duyduğu andan itibaren aksiyon aldığını hatırlatan Ayaydın şöyle konuştu.
Bu an itibariyle artık İkizköy'de, Çamköy'de ve Karacahisar köyünde 192 parselin kamulaştırılması konusu gündemden kalkmıştır. Muğlalı vatandaşlarımıza, Milaslı vatandaşlarımıza bu mutlu haberi verdiğimiz andan itibaren büyük bir sevinçle bunu karşıladıklarını hem beni hem bölgemizin milletvekillerini, il başkanımızı arayarak bu mutluluklarını dile getirmişlerdir. Biz her zaman Muğlalı hemşehrilerimizin, çiftçilerimizin, köylülerimizin yanındayız. Yanında da olmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Fethiye ve Marmaris Körfezlerine yönelik girişiminde de son derece hassas davrandığını vurguladı.